Yaş çay fiyatı sizce ne olmalı?
sekiz lira. Aşağı verirse hiç vermedi kabul ederiz.
En azı on lira olmalı, en azı.
iki bin yirmi iki yılı yaş çay kampanyasının başlamasına kısa bir zaman kala gözler açıklanacak olan yaş çay taban fiyatına çevrildi.
Devlet ne veriyorsa ben razıyım. Çünkü bazıları şimdi mesela diyor ki yaş çayın kilosu on lira olsun. Ona göre de pahalılık olacak. Sana on lira verdiği zaman ne olacak? O parayı nereden dolduracak? Zam yapacak her şeye. Öyle değil mi? Her şeye zam yapacak. Normal bir fiyat versin. Ben razıyım. Ben zaten organiyim.
yedi lira olması lazım. yedi lira. En şart yedi lira olması lazım. yedi liradan aşağı olma, oldu mu olmadı. beş milyon, şey, dokuz milyon, on milyon çebrenin kilosu tonu. Ben ne alacağım? beş yüz kilo çebreyi almak için düşünüyorum, hesap ediyorum. Maaşım yetmedi. Maaşımı aldım dün, yetmedi çebreye. Çok küskünüm. Hem hayat pahalılığı var. Benim e, otuz yaşına kızım evde oturuyor. İş bulamadı.
En az sekiz olması lazım. Çünkü ben e, ben sekiz milyon verdim gübreye. Bütün gübre aldım. sekiz buçuk, sekiz milyar verdim. Şimdi hani diyelim ki yani bir, bir sürücü yok. Bir sürücü yok. İki sürücü var. Onunla da ne yapacağız? Zaten pahalılık var.
Geçen yıl destekleme ile birlikte dört lira olan yaş çay fiyatı ile ilgili beklenti bu yıl daha yüksek.
Bilmem, dokuz lira on lira olmalı.
Gübrelerin ya fiyatı düşecek ya çayın fiyatı çıkacak yani. Yoksa millet nasıl çay kesecek, gübre vuracak? İmkanı yok yani.
altı lira olması lazım.
Bu ekonomi durumu biliyorsunuz. Türkiye'nin ekonomi durumu nereye gidiyor? Beklenti bu sekiz lira olursa, sekiz buçuk lira olursa millet biraz rahat edebilir. Ama öyle altı liradan, beş liradan bir de özele verdiğimiz çay önemlidir. Her şeyin bir kanun olması lazım.
Tayyip Erdoğan ne kadar verirse çok şükür.
Ben burada yaşamıyorum, İstanbul'da yaşıyorum. Fakat burada çaylıklarımız var. Yani biz de az çok hissediyoruz bu durumları, vaziyetleri.
Üreticiler maliyetin karşılanması açısından yetkililerden iyi bir fiyat bekliyor.
Şimdi şöyle bir şey. Geçen sene yaş çayın fiyatı dört liraydı. Desteklemeyle beraber iki bin altı yüz lira gübrenin tonuydu. Bir ton çay satıp bir buçuk ton gübre alıyorduk. Ben rakam olarak çayın kilosunun sekiz bin lira olmasını istiyorum.
on beş lira, on beş lira.
Gel, gel o zaman gel. Bu millete yazık günah. Bu Rizeli'nin sahibi yok ki.
Bir pahalılık aldı başını gidiyor. Yani onun freni yok. Enflasyon şu anda yüzde altmış dört virgül yedi. Enflasyonun üzerine vereceğim diyor. Her sene öyle diyordu. Fiyat verirken düşük gösteriyor. Fiyat, yani üreticiye fiyat verirken enflasyon üstüne diyor. Şu anda enflasyon altmış dört nokta yedi, yani altmış dört diyelim onu. Bugün fiyat verecek olsa düşürecek onu elli dörde örneğin veya kırk dörde düşürecek, gösterecek, şu verecek. Ama enflasyonun üzerine versin yeter bize. E bir şey bile on lira yirmi lira vereyim diye bir şey yok. Ama her şeyi çünkü enflasyona bağlamış.
Doğrusunu isterseniz yaş çay fiyatı şu anda yedi liradan aşağı olmaması lazım. Ama altı buçuktan aşağı ben bir Rizeli olarak kabul etmiyorum çayın yaş çay fiyatını şu anda. altı buçuk yedi, yedi buçuk aralığında olması lazım.